Merhaba seyircilerim. Benim adım İbrahim Cem Dai. Hayır, pardon. Merhaba seyircilerim. Benim adım İbrahim Cem Dai. Benim eski telefonum var. Bakın. Bu benim eski telefonum. Yes B. B. Yes B. Eski telefonum. Öldü ama eski telefonum. Biliyorsun yani. Yes B. Bakın. Bakın. Yes B. Telefonum. Eski telefonum ama beni izliyorsunuz. Ama bakın. Bu benim telefonum. Bu da benim kabım. Telefonumun kabı. Evet. Beni izliyorsunuz. Yani bir e, B, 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 şimdi para topluyorum. Para topluyorum. Bir de yeni bir televizyon alacağım. Yeni bir televizyon ama maalesef fiyat olduğu için bir de bakın telefonum ve telefon kabı. Ve bir de çekmeyi unutmayın. Lütfen. Abone olmayı abone olmayı unutmayın. Lütfen. Evet, lütfen.